Anlatabildim mi? Yani özellikle dil avantajınız varsa, elinizin altında birden fazla dil varsa, buna da çok hakimseniz yapacağınız şey özellikle şu konuda eleştiri almamak adına, yani sen bu iki tane dili biliyorsun ya da bu iki dilin eğitimini almışsın ya da bu konuda eğitimlisin. Sen gidip de niye Türkçe okuyorsun arkadaş? Dünya deniz makale var. Ha, param yoktu, makale okuyamadım. Ya makaleler o kadar da pahalı şeyler değil. İnternette üyelikler bilmemler. Hadi öyle bir durumum var gerçekten. Abstraktları okursun ya. PDF'ler var, bir sürü şey var yani. Bir gece düşündüğünde uğraşsan sabaha kadar yüzlerce şey indirirsin. Onların düşündüğünde onda birini seçerek okusan bir sürü şey okursun yani. Ama üşeniyoruz, şey daha kolay geliyor. Biri video çeksin, bize anlatsın. Hı hı, biz de kafayı sallaya sallaya şey yapalım. Kafamızı bozarsa bir şeyler anlatan vatandaş hemen klavye silahşörlüğü yapalım. Oradan çat giydirelim. Hı hı. Kendimizi iyi hissedelim. Mülakata girdiğimde de sonra Allah Allah niye retest oldum ki Murat Hocam ben ya bilmiyorum ya. Çok da iyi çalışmıştım halbuki falan. Yani şimdi bak, basit düşün, çok basit düşün. Yani ben bu sloganı çok severim hayatta. Think Simple Slow sloganını. Bu meşhur IBM'in sloganıdır. Adamlar bu şeyle, mottoyla, bu sloganla dünyayı yönettiler yıllarca düşündüğünde. Dünya bilgisayar bilişim sektörünü yönettiler yani. Hala da yönetiyorlar. Çok basit düşüneceksiniz. Çok karmaşık düşünmeyeceksiniz. Çok kompleks düşünmeyeceksiniz. Siz şimdi nereye hazırlanıyorsunuz? Akademiye. Uçuş akademisine. Bak adı üstünde AKDM. Akademi demek akademik bir adam sonuçta faaliyetler süreceğiniz anlamına geliyor. Kuru kuru sadece elinize pilotajla ilgili bilgi verilecek anlamına gelmiyor. Biraz da akademik olmanız gerekiyor yani. Yani sen gidip de ben akademide okuyacağım deyip ondan sonra akademik hiçbir çalışma yürütmezsen adam sana der ki ya gideceğin akademide hiç mi akademik çalışma olmayacaktı, sen hiçbir akademik belge okumadın der. Ha, okumayanlar geçmiyor mu? Geçiyorlar. Hoca sen ne diyorsun ya, işte benim Ahmet şey amcaoğlu vardı, hiçbir şey okumadı geçti vallahi. Ya problem değil o. Amcaoğlun o şekilde geçti. Ama sen bir fark yarat. Diğerlerinin arasından sıyrıl düşündüğünde. Daha farklı bir adam olduğunu ortaya koy. Daha farklı bir insan olduğunu ortaya koy. Okur yazar olduğunu ortaya koy.
Tamam mı? Ben düşündüğümde 6 kişiye ya da o 6 kişinin 3'üne o grupta ve sonrasında müdahale eden psikolog olduğumda ya da kurulda onlara bakan insan olduğumda hangisi daha okur yazar, hangisi daha akademiye eğilimli, hangisi daha öğrenmeye eğilimli, o çok önemli yani. Yani evet, diğer CRM'in komponentleri önemli. Onların bir kısmını barındırmanız önemli ama CRM'i de öğrenirsiniz, öğretirler, merak etme. Ama öğrenmeye niyeti olmayan ve esnek olmayan adama hiçbir şey öğretemezsin. Yani ne derler İngilizler? Yaşlı bir köpeğe asla yeni numara öğretemezsin derler, değil mi? Yani bu genç yaşınızda yaşlı köpekler gibi davranmayın yani. Neyse, sabah sabah giydiriyoruz sana da, hadi bakalım. Peki sen neden bu yola girdin? Hayırdır? Kim yoldan çevirdi seni? Nereye gidiyorsun bakayım? Yolculuk nereye? Bu sinirlendiğim falan yok. Azıcık ısırıyorum sadece, bir şey olmaz. O da sizin iyiliğiniz için yani. Hı. Hı. İlanla gelişen bir ilgi. Olabilir. En azından yalancı değilsin. Yo, samimi ol canım ya. Önemli olan ben küçükken uçak yiyordum falan değil yani. Bu da en büyük yalan yani, uçak. Annem bana uçak yedirirdi küçükken. O yüzden ben uçakları çok severim. Havacılığı hep sevmişimdir yani. Ne zaman sinemaya gitmişse gitsek patlamış uçak alırlardı bana. Hı hı. Artık yalanlar bu düzeye çıktı yani. Artık ne diyeceklerini şaşırdı insanlar yani. O yüzden ilanı görmemle birlikte ben bir pilot olsam mı acaba dedim. Bir şey olmaz. Önemli olan o saatten sonra ne yaptıkları. Ama sen dersen ki bana ben 16 Mayıs'ta ilanı gördüm, başvurdum. O zamandan beri sular seller gibi akıyorum. Bunu, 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 bunu okudum, şunu izledim, şu kadar insanı takip ediyorum, şunları, şunları yaptım, bunları, bunları yaptım. Elimde yaklaşık olarak işte atıyorum 5000, 10.000 sayfalık okumuş malzeme var.
Sinemada patlamış uçak yiyordum yalanından daha iyidir yani. Hı hı. Ya da biz aile apartmanında oturuyoruz. Alt kat, üst kat, her taraf sağ sol pilot. Amcam, dalam, adayım, halam, teyzem, halamın oğlu, adayımın oğlu pilot falan şeklinde hikayelerinden iyidir yani. Çünkü kimsenin dayısının oğlunun pilot olması ya da amcasının oğlunun pilot olması onu pilot yapmaz. Ve alana ilgisi olduğunu göstermez. Bu yüzden de can sıkacak bir durum yok. Yalancılıktan iyidir. Süreç böyle başladı. Süreçteki bu anlamdaki motivasyonel eksikliğimi kapatmak ve bilgi eksikliğimi kapatmak adına yoğun bir okuma şeyine girdim ve araştırma girdim. Bir kere yaptığım şeyin ne olduğunu daha iyice araştırmaya çalıştım şeklinde gidebilirsin. Bir de bunu bulabildiğim, ulaşabildiğim mesleği icra eden insanların tamamıyla yaptığım görüşmelerle de süsledim dersen tamam işte yani al sana motivasyon. Bir takım benimle benzer işi yaptığını iddia eden arkadaşların size yalan söyletmeye çalıştıklarını işitiyorum. Uyduruk senaryolar yazdırdıklarını işitiyorum. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar abi, ne olacak ki? Psikolog senin yalan söylediğini hemen anlar ya. Yani ben patlamış uçak yiyordum ya da annem bana kaşıkla uçak yediriyordu. Yalanları biter belli bir süre sonra. Bir yerde patlar. Öte yandan öyle olsa bile sonuçta problem değil. Sen havaalanında doğmuş ya da uçakta da doğmuş olabilirsin. Problem değil. Bu senin havacılıka ilgin olduğunu göstermez. Gemide doğanların hepsi kaptan mı oluyor? O zaman gemide doğanların hepsi amiral olması lazım bizim ülkeye yani düşündüğümde. Hı? Deniz Kuvvetleri Komutanımız gemide doğmuş falan. Böyle bir şey yok. O yüzden yalan dolana gerek yok. Tamam, okey, kabul ettik. Başka? Tamam, araştırdım, baktın. Bu tüm bunların neticesinde ne uyandı içinde? Yani motivasyonun ne olduğuna karar verdin.
Evet, havacılıkta rehavete yer yoktur. Bir, doğru söylüyorsun. İkinci olarak da havacılık sürekli gelişmek zorundadır. Çünkü sektör sürekli kendini geliştirir. Uçak sanayi ve havacılık sanayi ve uzay sanayi kendini sürekli geliştirir. Çünkü bütün uzayla ilgili, uzay araçlarıyla ilgili temel testler ve denemeler her şeyden önce uçaklarda yapılır. Savaş ve yolcu uçaklarında yapılır ve ticari diğer uçaklarda yapılır. Korkunç bir Ar-Ge aktarımı vardır. Yani havacılık ve uzay bilimine aktarılan Ar-Ge düşündüğünde bugün kanser ilaçlarına aktarılsaydı, inan böyle acılar içerisinde ölen çocuklar, gençler, insanlar, yaşlılar olmazdı yani. Korkunç bir şey var. Yatırım var, ticari yatırım var. Firmalar sürekli olarak sonuçta daha ucuza uçan, daha hafif, daha hızlı giden, daha güvenli uçaklar yapmaya çalışıyorlar. Ve daha çok şey taşıyan aynı zamanda. Hepsini bir araya getirmeye çalışıyorlar. Hava yolları, havaalanları da operasyonların aksamaması için her türlü teknik ekipmanı bulundurmaya çalışıyor. Yolcunun konforu ve havaalanından çıkmaması, hatta orada yaşaması için ellerinden gelenleri yapıyorlar. Kafeler, barlar, anlatabiliyor muyum? Dinlenme alanları. Ya düşünsene, milyonların gelip geçtiği havaalanı tuvaletlerin temiz tutulması bile çok büyük bir operasyon. Çok büyük bir operasyon. Öyle şey deyip geçme yani düşündüğünde. İş gücü, emek, kaynak. Sürekli bir akım var. Düşündüğünde o yüzden durmaz, duramaz. 24 saat. 7 gün 24 saat aralıksız. Ben havacılık mülakatlarını yoğun olarak firmalar için yaptığım zaman dilimlerinde o uçaktan o uçağa, o uçaktan uçağa, o uçaktan uçağa, sabahın 3'ü, 4'ü, 5'i, 7'si, günün 10'u, 11'i, 12'si. Gözümü açıyorum şu an, Allah Allah, AYT'de miyim, ADP'de miyim, ben SAV'da mıyım? Bakıyorum ki HSB'deymişim yani. Restorandan tanıyorum yani. Ya da yerde gezen güvercinlerden tanıyorum.
Ve bu şunu neyi gösteriyor? Sürekli olarak hareket halinde olacaksın. Sürekli mobil olacaksın. Hiçbir zaman, hiçbir zaman zihninde zaten immobil olmayacaksın. Sürekli hareketliğe güdüleneceksin. Sürekli ivme ölçerin sürekli çalışıyor olacak. Buna hazır olacaksın bir kere zaten. Ve asla ve asla ve asla ve asla 8-5 hiçbir mesaiyle hiçbir zaman karşılaştırmayacaksın. Hiçbir mülakatta 8-5 mesai örneği vermeyeceksin. Hiçbir mülakatta da kokpiti ofisle karşılaştırmayacaksın. Dünyanın en havalı ofisi falan demeyeceksin mesela. Peki. Senden neden pilot olmaz?